Sorumuzda zone description eksi 4 olan bir saat diliminde 32 derece north enleminde bir mevkide zone time 14.00 iken local mean time 14.15 ise bu mevkinin boylamı nedir diye soruyor. Burada bize ipucunu veren zone description'ın eksi 4 olduğu, eksi anlamı bulunduğumuz boylamın doğuda olduğunu, Greenwich'in doğusunda olduğunu anlatmaktadır. Burada 32 derece north enlemini herhangi bir şekilde kullanmayacağız. Tamamen gereksiz bir bilgi olarak verilmiş. Şimdi biz zone description'lardan merkez boylamlarımızı çizdiğimizde Greenwich 0, 15 derece eksi 1, 30 derece eksi 2, 45 derece eksi 3, 60 derece ise eksi 4'tür. Eksi 4 60 derece zone bölgesine denk gelmektedir. Şimdi burada bize local mean time'ın 15 dakika daha zone time'dan, yani merkez boylam saatinden 15 dakika daha ileride olduğunu söylüyor. Demek ki bulunduğumuz konum local mean time'ına bakarsak zone time'ın, yani merkez boylamın daha doğusundayız. 15 dakika kadar zamansal olarak daha doğusunda olduğumuzu anlıyoruz. 60 dakika 15 dereceydi. Yani 15 derecelik bir açısal fark 60 dereceye tekabül etmekteydi. 60 dakikaya tekabül etmekteydi. O takdirde 30 dakika için 7,5 dakika, 15 dakika için ise, yani bizim local mean time'daki 15 dakikamız için ise 3 derece 45 dakikalık bir fark olduğunu hesaplıyoruz. Merkez boylamımız 60 olduğu için 60 boylamıyla bu mevcut farkı, 15 dakikalık farkı topladığımızda 63 derece 45 dakika east olarak sonucu buluyoruz. Cevaplarda 63 derece 45 dakika east D şıkkı olduğunu görüyoruz.